Öyle dur. Tamam, senkron yap. Kaydı başlattın mı?
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyajlanan Yaris Cross'u inceleyeceğiz. Bugün kullanamayacağız çünkü arabanın plakası bile az önce takıldı. Daha henüz hiçbir işlemi yapılmamış. Bu yüzden bugün test edemeyeceğiz ama gelin birlikte inceleyelim. Makyajla birlikte Yaris Cross'ta neler değişmiş bunlardan bahsedelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin birlikte makyajlı Yaris Cross'u inceleyelim. İlk önce renkten başlayacağım. Bu renk bu arabaya çok yakışmış. Makyajdan önce şöyle bir sarı rengi vardı. Onu yakıştırıyordum. Makyajlı versiyonda ise bu rengi çok yakıştırdım. Gerçekten o cross vurgusunu üst düzeye çıkaran bir renk. Tasarımla başlayalım. Makyajla birlikte farlarımızın tasarımı değişti. Gördüğünüz gibi led farlarımız var. Hemen yakıp geliyorum. Gördüğünüz gibi led farlarımız yer alıyor. Sinyallerimiz aşağı taşınmış farlarda. Farların üstünde kaş şeklinde gündüz ledleri var. Far tasarımı olarak oldukça şık, güzel duruyor ve kaslı bir kaputtaki kaslı çizgiyle birlikte bir ahenk içindeler. Motor kısmından bahsedecek olursak 1.5 litrelik hibrit versiyona sahip bu araç 130 beygir güç üretiyor. 116 beygir güç üreten versiyon da var. Bu araç Passion X-Pack yani en dolusu olduğu için 130 beygir güç üreten bir hibrit sisteme sahip. Torku ise 185 Nm. Yan tasarıma doğru dönelim istersen. 215 55 17 ölçülü siyah renkte alüminyum alaşım jantlarımız var. Bunlar da yine Passion X-Pack donanımda geliyorlar. Oldukça şık duruyor. Arabada bu haki yeşili gibi bir renk, bu su yeşili gibi bir renk. Siyahla uyumu güzel. Yan tarafta piyano bilek aynalarımız, piyano bilek tavanımız ve cam tavanımız yer alıyor. Dediğim gibi araba daha yeni indiği için hafif tozlu. Onun da kusuruna bakmayın. Aşağıda Yaris Cross model ibaremiz yine devam ediyor. Makyajsız versiyonda da olduğu gibi. Arkaya doğru döndüğümüzde ise esas değişimin arkada olduğunu görüyorsunuz. LED stop lambalarımız, sinyallerimiz böyle kayar şeklinde yanıyorlar. Hafiften kayıyor ama böyle tam nizami bir kayış değil de hafif bir kayma var. Toyota artık hibrit modellerinde hibrit yazısını bıraktı. HEV yani Hybrid Electric Vehicle ibaresini CHR'da olduğu gibi bütün modellerine koyuyor. Buna da koymuş. Geri görüş kameramız yer alıyor. Elektrikli bagajımız var. Bagajı açıyorum. Yaris diyor ama bu arabanın hatchback Yaris'le çok bir ortak noktası yok. Elektrikli bagajın içi de siyah bu <laughs> arada. Bunu da söyleyeyim. Siyah boya buraya kadar uzamış. Bagaj hacmimiz sağdan sola doğru ekranda yazsın. Bagajın içinde bir 12 voltluk soket, bir de halojen aydınlatma yer alıyor. Koltuklarımız 40-20-40 oranında yatıyorlar. Alt paketlerde ise 60'a 40 oranında yatıyor. Bagaj alımız böyle iki parçalı şekilde aşağı indirilebiliyor.
Bu da böyle değişik bir detay. Hani iki parçaya ayırmışlar bagaj halısını. Tamam, iki katlı bagaj yazısını görmüştüm ama iki katlı bagajın iki parçalı şekilde olduğunu hiç <laughs> düşünmemiştim. <laughs> Bu da böyle değişik olmuş. Mesela bunu kaldırdım. Koltukları yatıracağım. Yük yükleyeceğim. Ama burada bu çıkıntı kalıyor mesela. Bu biraz eksi olmuş. Bagajın altında ince boy bir stepnemiz var bu arada. Onu da söyleyeyim. Tekrar koyuyorum. Hani bunun tek parça olmasını yeğlerdim. Neden iki parça yapıldığına dair pek bir fikrim de yok açıkçası ama değişik bir düşünce Toyota'dan. Bagajımıza basalım, kapansın. Hızlı açılıp kapanıyor. Corolla Cross da böyleydi. Hızlı açılıp kapanıyordu. Aşağıda reflektörlerimiz var tamponda ve altta böyle gri renkte bir difüzör eklentimiz yer alıyor. Aracın alt takımına da eğilip bakabilirsiniz. Burak gösteriyor şu anda. Ben görmedim hiç. Bağımsız mı Burak? Ben göremiyorum. Videoya yazarım üstüne.
Bağımsız galiba. Yay var.
Yay zaten var da torsiyonda da var yay.
Yay var.
Hadi şimdi iç mekana geçelim. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi yer alıyor bu donanımda. İçeride çok büyük bir değişim yok. Kapı üstleriyle başlayalım. Sert plastik, geri kalanı yumuşak. Sadece sol ön camımız tek tuşlu otomatik olarak açılıyor. Diğerleri basılı tutarak açılıp kapanıyorlar. Az önce açtım sanki camı, değil mi?
Evet bak şurası içeride.
Ha, tamam, çekeriz. Kapı kilitlerimiz ve cam kilitlerimiz burada yer alıyor. Yine burada ufak bir piyano bilek detayla burası hareketlendirilmiş. İç mekana genel olarak baktığınızda kaliteli bir iç mekanı olduğunu görüyorsunuz. Ben şöyle bir kontak açayım. İç mekanda ekranımız değişmiş. Artık dijital klimamız gelmiş. Gerçi hibrit Passion X-Pack'te vardı zaten çift bölgeli otomatik klima ama diğer donanımlara da dijital klima gelmiş. Arabayı bir çalıştıracağım. Teknik bir aksaklığımız var. Bu arada ekranlarımızı da açtık. Onları da göstereyim. Corolla ile benzer ekranlarımız. Buradan ekranın temaları arasında, kendi ayarladığınız temalar arasında geçebiliyorsunuz. Ayrıca bu temaları da OK basılı tutarak ayarlayabiliyorsunuz. Bu orta ekranımızda yine Corolla'daki ile, makyajlı Corolla'daki ile aynı. Biraz daha Android Auto ve Apple CarPlay ile kullanım için dizayn edilmiş. Bu şema bu arada güzel. Ekranları da açmışken hazır göstereyim. Gayet şık ve güzel duruyorlar. Minik bir teknik aksaklık, <laughs> az önce aküsü vardı arabanın, öne aldık ama akü yok. Dediğim gibi araba daha yeni indi ve hiçbir showroom ayarlaması vesaire yapılmamış. O yüzden koltuk ısıtmalarımız yer alıyor. İki kademeli, yüksek ve düşük olarak. Altında iki adet Type-C çıkış, biri ekran yansıtma yani Apple CarPlay ve Android Auto için, biri de USB çıkışı için. Kablosuz şarj ünitemiz burada yer alıyor ve 12 voltluk bir çıkış var yanında. Vites seçicimiz yine burada diğer Toyota modelleriyle benzer. Bu eCVT tip şanzımana sahip, hibrit olduğu için motoru açıp kapatması için.
Burada auto hold'umuzu, elektrikli park frenini, sürüş modlarını ve çekiş kontrolü kapatma butonunu görüyoruz. EV modda ise araba mümkün olduğunca elektrikli motorla gidiyor şarjı bitene kadar. Direksiyonumuz yine aynı. Direksiyonda değişen bir şey yok. Direksiyon tasarımı güzel. Burada adaptif hız sabitleyicinin kontrollerini görüyorsunuz. Burada da multimedya ve ekran kontrollerini yapabiliyorsunuz. Peşin X-Pack olduğu için bu araçta uzun far asistanı da var bu arada. Onu da söyleyeyim. Şu sol taraftan ayarlanıyor o da. Buradan açıp kapatabiliyorsunuz onu da. Malzeme kalitemiz buralar yumuşak. Burası yumuşak. Şu ön kısımları sert. Bu arada head-up display de var bu araçta. Onu da söyleyeyim. Torpidomuz da Toyota modellerine benzer şekilde ne çok büyük ne çok küçük. Gayet güzel. Yukarıda bir cam tavanımız var. Cam tavanın perdesi makyajsız versiyonla aynı. Böyle push yaparak açıp kapatabiliyorsunuz. Siyah tavan döşemesi yer alıyor bu donanımda. Gördüğünüz gibi tavan kalitesi de gayet yeterli. Ve ışık olmayan bir güneşliklerimiz var. Otomatik kararan bir dikiz aynası var. Ve LED aydınlatmalarımız var. Bunlar da gayet güzel ve hoş yerleştirilmiş. Şık, gayet güzel yerleştirilmiş buraya. Ekran tasarımdan ayrıktı makyajsız versiyonu. Burada bir oyuk vardı. Buraya yedirilmiş. Biraz daha bütün bir tasarım elde edilmiş. Kol dayaması ufak. Hani böyle minik bir göz. Çok fazla bir şey koyulmaz buna. Hani anahtar falan küçük şeyler. Altında iki adet bardaklık var. Kol dayama olması güzel bu arada. Kol dayama alıştıktan sonra diğer araçlar biraz, kol dayamasız araçlar biraz farklı geliyor size. O da minik bir detay. Arkaya geçelim, bir de arka yaşam alanına bakalım. İşte benim gözümde bu arabanın en büyük eksi yanı arka yaşam alanı. Hani diz mesafesi aslında çok küçük değil. 1.76 benim boyum. Bir karışa yakın. Baş olarak da o kadar küçük değil. Şu 5 parmak giriyor. Tamam mı? Ama abi içeride bir dar boğukluk var.
Boğukluk var.
Cam yüzeyler biraz yukarı doğru çıkıyor. Tavan çizgisi alçakta. Toyota'larda hep bu var. Corolla'da da vardı bu mesela. O yüzden araba biraz daha size basık hissettiriyor olduğundan. Ortada herhangi bir şey yok. Havalandırma vesaire ve gördüğünüz gibi şu mesafe çok kısa olduğu için ortada bir yolcunun oturması
İmkansız.
çok zor. Yani burada mesela 1.81'e oturuyor olsa arkasında oturmak da zor. Tam bir B sınıfı. Hani eskilerin B sınıfları böyleydi zaten. Bu da tam bir B sınıfı. Bu arada deri kumaş koltuklar gayet kaliteliler. Onu da söyleyeyim, güzel yanları da bunlar. Koltuklar çok rahat, çok kaliteli ve çok güzel. Genel olarak anlatacaklarım bu kadar da arkada çok fazla bir şey de yok zaten. Bir dışarı çıkıp kapanış yapalım. Yaris Cross'la ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Siz bu araç hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar bölümünde bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bildirimleri açarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.